Ankara Kalesi'ne çıktığımdaki sol taraftaki son nokta burası. Şimdi sağ taraftaki noktaya gidiyoruz. Ankara'yı ta tepeden görmek isteyenlerin bir gelip buraya çıkması lazım. Şurası surlar. Ankara Kalesi. Çok yüksek merdivenler var. Sağdakiler Mamak Toki evleri. Mamak Toki evleri orası. Şurası kalenin sonu. Ankara'yı ta tepeden görmek isteyenlerin bir gelip buraya çıkması lazım. Tam ortadaki Gençlik Parkı. Şu anda tam ortada.
Şuraya geç.
Ankara Kalesi'ne çıktığımdaki sol taraftaki son nokta burası. Şimdi sağ taraftaki noktaya gidiyoruz.